Pembe, Alev'le yüzleşmekten kaçınmaya çalışsa da içindeki merak ve endişe onu harekete geçirir. Alev'in gerçekten hamile olduğunu öğrenmek, herkesi şoke eder. Ünal ailesi, bu haberi Abdullah iyileşene kadar saklamaya karar verir ve konuyu ona yansıtmamaya kararlıdır. Alev'in hamilelik haberi, Kıvılcım ve Sönmez tarafından da olumsuz bir tepkiyle karşılanır. Ancak Alev, tüm zorluklara rağmen bebeği doğurmaya kararlıdır. Nişan gecesinde yaşananlar, Görkem'in ailesini derinden etkiler ve Fatih ile Görkem'in ilişkisini sonlandırma kararı alırlar. Umut'un depresyonu devam ederken, Nursema'nın endişeleri artmaktadır. Metehan ise, yaşça kendisinden büyük bir kadınla birlikte olmanın getirdiği sorunlara aldırmaz ve kendi yolunu çizmeye kararlıdır. Abdullah ise hastalığından kurtulup odasından çıktığında, tüm kontrolü yeniden ele geçirmeye kararlıdır ve yaşanan kaosun içindeki dengeyi sağlamak için harekete geçer.